Merhaba arkadaşlar. Bugün Legolardan bunu ev yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Legolardan ev yapacağız. Vlog çekelim dedik. Evimizde neler oluyor? Ev halimizi bir görelim dedik. Anne tabii hala mutfaktan çıkamamış, çalışıyor. Ona kolay gelsin. Devran'ı görmeye geldik arkadaşlar. Devran biz geldik. Dedik ki arkadaşlara akşam vlogu çekelim dedik. Bir video çekelim dedik. Sen ne yapıyorsun? Bize anlatır mısın?
Gemi.
Gemi mi?
Evet.
Ne gemisi yapıyorsun?
Evet. İstanbul gemisi.
İstanbul gemisi mi? Geminin adı İstanbul mu?
Hayır, İstanbul gemisi.
Yani İstanbul'da olan büyük gemiler mi?
Evet.
Wow, sen İstanbul'da gördün mü büyük gemileri?
Görmedim.
E nereden biliyorsun peki?
Çünkü öyle, adı öyle oldu.
Adı mı öyle oldu? Tamam, o zaman İstanbul gemisi diyoruz. Tamam, sen böyle devam ediyorsun. Ben bir de Onur'un odasına gidiyorum. Geleceğim birazdan.
Hadi yemeğe.
Yemek de var bu arada arkadaşlar. Yemek de yiyeceğiz. Onur'un odasını bir görelim mi? Bakın arkadaşlar, skuterın tekerini kırmış, buraya bırakmış Onurcuğum.
Misin hayatım?
Nereye?
Kamyonun tekerini.
Göstereceğim, göstereceğim. Görüyorsunuz Onur'un odası nasıl? Biraz dağınık değil mi arkadaşlar? Sizin odanız mutlaka kesinlikle dağınık değildir, ben eminim. Annenize yardım ediyorsunuzdur. Bakın Onur dağıtmış. Ama Onur'la biz topluyor muyuz Onur? Sen bize yardım ediyor musun toplamaya? Aslında senin toplaman gerekmiyor mu?
Hı hı.
Ne hı hı.
Hadi ben baba.
Şimdi yemeğe gidelim. Merhaba. Arkadaşlar yemekte neler varmış? Anne yemek getirmiş. Akşam vlog çekiyoruz tabii.
Baba bak.
Bakın. Akşam olmak üzere.
Baba bak.
Annemiz yemek getirmiş.
Ekmek.
<clears throat> Onur'un yemeklerine bakalım. Arkadaşlar Onur'un yemeklerinde tavuk var, pilav var, yoğurt var.
Bir de
Ve salata var. Salata bizim.
ekmek.
Bir de ekmek mi? Yemeklerin hepsini bitirecek miyiz Onur? Bir tane teker var. Kamyonetimiz var. Çok güzel değil mi?
Ama kayıp
Yani ama kırılmış.
Ama baba.
Bakın bine bine Onur. Düştün mü? Bunu tak sen, geleceğim şimdi. Bunu takmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Bunu takmaya çalış, geleceğim şimdi. Devran çağırdı beni. Devran'a gidiyoruz bu arada.
Oldu gibi.
Devran, bitti mi gemi? Nasıl? Bitirebildin mi gemiyi? Bakayım.
Dur, bitmedi bir kere.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yapmışsın.
Oldu.
Harika olmuş. Ama şunu buraya koyarsan geminin baş tarafı burası olur.
Ama dumanları buradan.
Bak, Onur dur, üstüme çıkma. Arkadaşlar Onur şu an benim üstüme çıkmaya çalışıyor. Onur, arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Okey, inde kadar var burada, beslen de var.
Örümcek adam var, Batman var ama abisinin odası biraz daha düzgün değil mi arkadaşlar?
Ama bu burada değil.
Bakın düzgün ama kendisi de atıyor sağ. Görüşürüz diyor muyuz? O zaman bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
Bir daha yeni izlerseniz tabii unutmayın. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.